12 yaşındayken ilkokulu bitirdim. Bitirme hediyesi olarak babamdan bir bisiklet istedim. Almayacağını biliyorum. Çünkü hem mali durumumuz o kadar iyi değil. Sinirli bir adam. Ben yine de cesaretimi topladım. İstedim o hediyeyi. Olur dedi. Ama olur babamdan böyle bir cümle. Ama şöyle yapalım dedi. Yan tarafta bir inşaat var. Sen orada git kendine bir iş bul. Çalış. Para biriktir, üstünü ben tamamlayayım, alalım bisikleti dedi. Herhalde bir eşek şakası bu yani. Arkadaşlarım yazın top oynayacak, gezecek, edecek. Oynayacaklar, ben orada çalışacağım. Ama sırf inattan sabaha kadar ağladım. Sabah kalktım, tamam dedim, çalışacağım. Gittim hemen inşaatın müteahhitiyle konuştum. Dedi bir yarın gel bakalım, sana ne gibi bir iş buluruz dedi. Ertesi gün gittiğimde elimde bir kova kireç, fırça, bir ustanın yanına verdiler beni. Ben yan taraftaki dört katlı sekiz daireli apartmana astar çekiyordum. Tabii boyum bir yerlere yetişmiyor. Gözlerim şiş, kan çanağı gibi. Babamın umurunda değil, çalışıyor diyor. Bütün bir yaz apartmanın astarını çektim. Bayağı bir çalıştım. Paramı verdi. O bisiklet parası çıkmış. Akşam babamın gelmesini bekledim. Ben al dedim, param hazır. Yarın gidip bisikleti alacağız. Şimdi alalım alalım da dedi. Şimdi yaz tatili bitti. Okul açılacak. Kar, kış, yağmur, çamur, sen bu bisiklete binemezsin. En iyisi dedi, biz bu parayla önümüzdeki yıl alalım. Anladım ki o bisikleti bana aldırmayacak. Ben sinirden ağlamaya başladım ama dedi dur. Yani bu kadar emek verdin. Şöyle yapalım dedi, para senin. Bu parayla istediğin şeyi alabilirsin dedi. Harika. Çok hoşuma gitti. İlk hafta sonu Kızılay, Ankaralılar bilir, çok güzel bir forma aldım. Bir şort, tozluklar, lastikli kramponlar, çivili ve bir de deriden bir futbol topu. O dönemlerde deriden futbol topu almak müthiş bir şey. Ve mahalleye geldiğimde mahallenin kralı benim. Çünkü topum var. O topla istediğim takımı ben kurabilirim, istediğim takım benim olur. O yaz boyunca emeği tanıdım. Emeğimin gücünü fark ettim. Yıllar sonra babam öldüğünde ama annem itiraf etti, babam o bisikleti bana özellikle almamış. Çünkü yine Ankara'yı bilenler bilir, Dikmen, Ankara'nın Dikmen'i çok dik bir yerdedir. Dermiş ki hep anneme, hanım dermiş, ben bu oğlana bu bisikleti alırsam bu oğlan deli, bu oğlan yaramaz. O yokuştan aşağı inmeye kalkar. Gider orada kamyonun altında kalır, ölür mölür, başıma bela olur. Ben ağlayacağıma bırak bisikleti yok diye o ağlasın dermiş. Ama ben o yaşımda emeği öğrendim. Emeğimin kıymetini, değerini öğrendim. Emeğimin gücünü öğrendim. O günden beri de en değerli şeyim emeğim. Elimdeki tek silah emeğim.